O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. 10 Eylül, pardon 16 Eylül Perşembe size çok güzel bir müstakil, tam müstakil 300 metrekare arsası olan, size özel otoparkı, bahçesi, yüzme havuzu olan mükemmel bir 4+1 tanıtacağım arkadaşlar. Ev dediğiniz budur diyeceksiniz. Kutu gibi çok güzel, çok kullanışlı, odaları çok kullanışlı, salonu, mutfağı, yatak odaları. Hele şu terasa çıktığınızda zaten oradan aşağı inmeyeceksiniz. Oradaki yatak odasını inanın bu evin sahipleri kesinlikle kavga ederekten yok burası benim, hayır senin, vermem sana falan filan. Eminim birbirinize gireceksiniz. O kadar güzel bir yatak odası, bir teras var, aklınız durur. O terasa çok güzel böyle bahçe mobilyaları, teras mobilyaları ile giydirerek gerçekten çok keyifli günler geçirirsiniz inşallah diyoruz. Denize mesafemiz arkadaşlar sadece 650-700 metre maksimum. Konumu mükemmel. Villalar bölgesi. Yanımızda böyle boş arsalar var. İlla ki oralarda villalar olacak. Burası bildiğimiz, tanıdığımız başarılı bir müteahhit firmanın villası arkadaşlar. Kardeşimiz böyle çok güzel villalar yapıyor, satıyor. Belki daha önceden hatırlayacaksınız, bu evi tanıtırken proje aşamasındaydı. Hatta daha doğrusu kabası falan da bitmişti. Bu teras pergolesi falan da yapılıydı. Bayağı bir ilerlemişti. Proje fiyatından gene satıyordu ama o kadar yırtındık, çırpındık, almadınız. Canınız sağ olsun. Evimiz şimdi bitti. O proje fiyatını unutun. Ben size hemen yeni fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. Evimizin fiyatı 2 milyon 200 bin TL. Pazarlık payımız da mevcut arkadaşlar. Çok güzel beyaz antrasit renkler, taş dekorlar kullanılmış. Ev gerçekten dört dörtlük, bahçesi falan harika. Çok ideal büyüklükte bir yüzme havuzumuz da var. 2-3 gün sonra dolduracak zaten arkadaşımız. Bahçemiz böyle gidiyor. Size ait güzel hobi bahçeleri, her şeyi var. Ufak tefek dekor eksiklikleri var. Yani bir günlük iş bile değil. Onları dikkate almayın. Çünkü en ufak ayrıntısına kadar hatasız, kusursuz teslim eden bir firma. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Onu da söyleyeyim size. Ben kesinlikle projeden eğer tanımadığım, güvenmediğim, bilmediğim bir inşaat firmasıysa zaten buradan bu evi alın demiyorum. Çünkü o riske girmek kolay değil.
Ben yani burayı tanıtırken çok da söylemiştim yani alın diye, alın diye. Şu an alsaydınız bir 400 bin lira bir karınız vardı. Hatta daha fazla. Evet. Şimdi evin içine bir girelim. Size ben bir evin içini tanıtayım. Ev gerçekten harika. Evet. Şöyle şıkır şıkır galoşlarımı giydim. Salonumuz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mutfak gömme olduğu için şu an göremiyorsunuz. Gerçekten güzel bir dizayn. Mutfağımız böyle. L tipi bir salon. L kısmına, ucuna bu mutfağı böyle yerleştirmiş arkadaşımız. Harika da bir mutfak olmuş. Birinci sınıf lake dolap kapaklarından tutun, işte duvar fayanslarına kadar her şeyi mükemmel. Şöyle tavanda led ışıklarımız, buralarda böyle güzel böyle tavan ızgara dekorlar var. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Salonumuz da gayet güzel, geniş, ferah bir salonumuz var. Her iki taraftan da hem şuradan hem buradan hem de buradan böyle bahçeye çıkış alanlarımız mevcut. Buraya da böyle girişe de böyle çok güzel ızgara dekor yapılmış tavana. Çok hoş. Şuraya böyle güzel bir vestiyer alanımız geliyor arkadaşlar. Askılık. Onu söyledi. Hemen burada aşağıda bir WC'miz var. Merdiven altında çok büyük geniş bir alan varmış. Şöyle bayağı uzun gidiyor. Burası böyle çok rahat değerlendirilmiş. Güzel ferah da bir alan çıkmış arkadaşlar. Merdivenler granit mermer kullanılmış. Bayağı geniş, çok rahat merdivenler. Yukarıda yatak odalarımız laminant parkeyle döşenilmiş. İlk tarafta hemen bu sağda böyle arkadaşlar büyük bir Hilton banyomuz var. Duşakabinimiz gayet güzel. İçeride böyle farklı bir mermer kullanmışlar. Duvar mermerleri çok hoş. Siyah duşakabinine güzel gitmiş.
Hemen bu sağ tarafımızda ilk yatak odamız. Camlar böyle hepsi sürgülü arkadaşlar. Keşke herkes böyle yapsa. Bence şöyle açılanlardan çok daha hiç olmazsa kısıtlı alanlardaki yatak odalarında böyle açtığında çat çut dolaba yatağa ona buna çarpmıyor. O çok güzel. Bu arada kapılar harika. Lake kapılar. Amerikan panel basit bir şey değil. Evet, burada ikinci yatak odamız arkadaşlar. Burada gene sürgülü penceremiz ve burada çok güzel böyle bir ufak da olsa böyle bir güzel bir balkonumuz var arkadaşlar, yatak odasından çıkan. Bu aradan da güzel deniz manzarası var. Evet. Üçüncü yatak odamız burası, ebeveyn banyolu arkadaşlar. Gene sürgülü Fransız bir balkon kapımız var burada. Güzel havalandırmak için. Burada da çok şık bir gene Hilton Design. Gene antrasit rengi böyle duşakabin kullanılmış. Kahverengi yok. Biraz daha açık gri'nin 50 tonundan birini kullanmış arkadaşımız. Gayet başarılı. Ellerine sağlık. Gerçekten mükemmel bir işçilik çıkarmış arkadaşımız. Evet, benim favori alanım. Bu arada buraların korkulukları geliyor arkadaşlar. İşte dediğim ufak tefek eksikler dediğimiz bunlar. Bunların siparişleri hep verilmiş, hazırlanmış. Servis gelip takacak. Bunlar var. Evet, burada çok güzel, geniş, şahane bir çift kişilik yatak odamız var arkadaşlar. Hemen şuradan şahane bir teras alanımız var. Birazdan oraya çıkartacağım. Önce bir size şöyle bir yatak odasını geniş geniş bir göstereyim. Burada ebeveyn banyolu arkadaşlar. 3 tane banyomuz var. İkisi ebeveyn, birisi normal misafir. Burası normal misafirden bile daha büyük ebeveyn banyosu. Gerçekten kocaman bir banyomuz var burada arkadaşlar.
Vallahi bravo. Her şey mükemmel. Şurası şu bölüm arkadaşlar. Bayağı burada büyük bir boşluk var, görüyorsunuz. Buraya böyle bir gömme gardırop yaptıracaksınız. Şahane olur. Buradan yatak odamızdan gayet güzel deniz manzaramız var. Evet. Üstü kapalı teras alanımız. Pergolesi asma tavanlı hem de öyle basit abidik gubidik böyle bir şey değil. Görüyorsunuz. Anlatmaya <laughs> gerek yok. Görüyorsunuz. LED ışıklarına kadar her şey dört dörtlük düşünülmüş. Kocaman bir yer. Ve şurada bir mutfak için alan bırakılmış arkadaşlar. Bütün tesisatları çekili. İsterseniz buraya mutfağınızı kurun, lavabonuzu kurun. Yani buzdolabı koyun. Baya baya böyle bir başlı başına bir yaşam alanı. Dizaynı böyle kare şeklinde yapılmış. İsterseniz yarın bir gün iskandan sonra burayı da böyle güzelce kapatıp şahane bir 5. oda yapabilirsiniz ki ama hiç gerek yok. Ya şu manzaraya bakar mısınız? İşte burası ya. Olay bu. Olay bu arkadaşlar. Bana göre deniz manzarasından çok çok daha güzel bir manzara bu. Dağ ve orman manzarası mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Deniz manzaramız da harika. Çok yakınız. Çarşıya, pazara, markete, şehir merkezine, plajlara, her yere yürüme mesafesindeyiz. Mükemmel bir konumumuz var arkadaşlar. Evet, evimizin fiyatı 2 milyon 200 bin TL. Zaten piyasayı bilenler, gezen dolaşanlar, sosyal medyada bizleri takip edenler, meslektaşlarımı takip edenler zaten görüyorlar, biliyorlar. Artık böyle sıfır, hemen hemen bir 300 metrekare arsa içinde bir villa daha kalmadı arkadaşlar. Yani en minimum 2 milyondan başlıyor. Bulursanız 2 milyonun altına kesinlikle alın. Ben var bende. Hala bakın aklıma gene geldi. Gene size biraz böyle sitem edeyim. Onları da kaçıracaksınız yarın bir gün. Bu güzelim villayı projeden almadınız. Şimdi fiyatımız bu. Hakkı mı? Kesinlikle sonuna kadar hakkı arkadaşlar. Gerçekten de bu fiyatlara artık böyle evler yok. Bunu kabullenmemiz lazım.
Çok kişi sitem ediyor. İşte fiyatlar nedir? Dalga mı geçiyorlar? İşte falan filan. Inter Milan ama yok. Evet. Rakamlar bu. Daha da artacak. Emin olun. Bakın düşecek diye planlayan arkadaşlar yanılıyorlar. Seneye alırım, işte Aralık'ta alırım, Ocak, Şubat'ta alırım. Kesinlikle göreceksiniz, alamayacaksınız. Yani piyasayı bilen bir danışman olarak söylüyorum. Yok, yok, yok. Böyle güzel bir villa. Arkadaşımız da çok olumlu, çok beyefendi bir insan. Buyurun gelin, karşılıklı oturun, ofisimizde çayımızı kahvemizi içelim. Güzel bir pazarlık yapın. Bu güzel villayı kaçırmayın arkadaşlar. 4+1. Havuzunuz var, otoparkınız var, bahçeniz var. Her yere yürüme mesafesindesiniz ve villalar bölgesindesiniz. Bundan daha güzel ne olabilir? Bence zannetmiyorum. Dün gelen villalar var. İnanın yani çekim bile bazılarına ha ha diyorum, gelirim artık kusura bakmasınlar. İnanın çekim bile yapasım gelmiyor. İstedikleri rakamları duyunca hani bir tek siz protesto etmiyorsunuz. Ben de ediyorum bazen. Yani bir yerin, yani Sezar'ı öldür hakkını yeme. Yani ya da Sezar'ın hakkı Sezar'a mıydı? Öyle bir şeydi işte atasözümüz. <laughs> Sezar sözü. Oo, burada da evet benim sevdiğim şeyler var. Bunlara bayılıyorum ben arkadaşlar. İnşallah içindeki amber sarı ışıktır. Maviler hiç güzel olmuyor. Bu evi kaçırmayın. Gerçekten bu evi kaçırmayın arkadaşlar. Böyle kaliteli, güzel, düzgün böyle evler bulmak artık zor. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle güzel çekimleri sizlerle paylaşıyoruz. Biz size, sizler bize destek olun. Hep birlikte yürüyelim. En doğru, en güzel bilgilerle her zaman yanınızdayız. İstediğiniz her şeyi 7/24 sorabilirsiniz. Kafanıza takılan her şeyi. Her zaman yanınızdayız arkadaşlar. Evinizi sattıktan sonra bile her zaman yanınızdayız. Hep destek, tam destek. Satış sonrası diye bir hizmet var. O hala devam ediyor. Bunu da bilin. Görüşmek dileğiyle. Şimdi drone görüntüleriyle sizi böyle bir baş başa bırakayım. Drone'u böyle bir tuhaf bir drone çektim. Çünkü tek villa olduğu için sadece böyle villanın etrafında dönmeye çalıştım. Sağa sola çarpmadan villayı tanıtmak istedim size. Ha, bu arada size arka bahçeyi göstermedim. Evet. Buradan geldik böyle. Burada da şahane bir kocaman bir arka bahçemiz var arkadaşlar. Mükemmel.
Gerçekten çok güzel zeytin ağaçları falan da ekilmiş. Yanımızda böyle villalar var. Hemen arkamızda bir villa var. Sağımızda villalar var. Yani Şampiyonlar Ligi bura. Yarın bir gün buraya bir villa olur olsun, daha güzel. Daha güzel arkadaşlar. Zaten önümüzde bir arada bir yol var. Karşıda şurası var. Şu kulübe yıkılacak. Orası arsa çünkü. Geçici olarak bir evsiz amcaya burası bir hayırsever tarafından verilmişti. Şimdi kendisi huzur evinde. Burayı artık güzel bir villa yaparlar diye düşünüyorum. Bayağı bir konuştum. 16 dakika. Vay. Evet, sizleri seviyoruz. O'yes İnşaat'tan herkese tekrardan selamlar, saygılar. Görüşmek dileğiyle efendim.